Bir mikrofosil, süper kıtaların evrim sırrını mı açtı? Avustralya'da keşfedilen yüz elli bir milyon yıllık fosil bir sinek, böcek evrimi hakkındaki yerleşik fikirleri sarsıyor. Telmatomyia talbragarica adı verilen bu tür, daha önce yalnızca deniz canlılarında bulunduğu sanılan, kayalara tutunmayı sağlayan özel bir yapıya sahip. Peki bu özellik tatlı sularda yaşayan bir böcekte neden var? Araştırmacılar bu sineğin durgun, göl benzeri sularda yaşadığını ve kökeninin kuzey yarımküre değil, antik güney süper kıtası Gondwana olabileceğini söylüyor. Üstelik bu bulgu, Podonominae adı verilen bir sinek grubunun evrimsel geçmişini yeniden düşünmemizi gerektiriyor. Güney Amerika'dan Avustralya'ya uzanan bu dağılım, Gondwana'nın parçalanmasıyla türlerin birbirinden koparak evrimleştiğini mi gösteriyor? Yoksa hala bilmediğimiz başka bir hikaye mi var? Kuzey Yarımküre'ye odaklanan fosil araştırmaları, evrimin gerçek merkezini gözden kaçırmış olabilir mi? Belki de bu küçücük fosil, gezegenimizdeki yaşamın kökenine dair bildiklerimizi tamamen değiştirecek soruyu soruyordur. Haberin tamamı bizsiziz nokta com'da sizleri bekliyor. Paylaşarak yayılmasına katkı sağlayabilirsiniz.